Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bu bölümde maske boyama ve maske süsleme etkinliği yapacağım. Özel günler için yapılabilecek çok keyifli bir etkinliktir. Dilerseniz yüzünüzde kullanabilirsiniz, dilerseniz evinizde dekor olarak da kullanabilirsiniz. Çoklu alarak değişik şekillerde boyayarak ve süsleyerek duvarınızda bir kompozisyon oluşturabilirsiniz. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. İlk olarak kelebek maskemi boyayarak başlamak istiyorum. Boya olarak da Cadence'in metalik gül kurusu rengini kullanacağım. Boyamızı kullanmadan önce her zaman iyice çalkalıyoruz. Kullanacağımız miktar kadar alıyoruz. Yeterli olmazsa tekrar alırız. Ve maskemizin tamamını bu renge boyayacağım. Maskemiz kuruyana kadar şöyle bir peçetem var. Peçetemden parçalar keseceğim. Şu iki parçayı tercih edeceğim. Peçetemizi daha sonra kullanırız. O yüzden düzgün bir kesim işlemi yapalım. Peçetemizin arkasındaki katları çıkarıyoruz. Genelde iki kat oluyor. İki katı da çıkarmamız gerekiyor. Ve istediğimiz şekilde kesiyoruz.
Yine bu peçetemizi de aynı şekilde kesiyoruz. Peçetelerimi bir tutkal yardımı ile maskemin üzerine yapıştıracağım. Bu şekilde ilk olarak yerleştirelim. Sonra fazla kalan kısımlarını da keseriz. Peçete ince olduğu için tutkalımızı alttan alacaktır. Evet, bu kadar yeterli. Kenarındaki fazla tutkalları ıslak mendil yardımı ile silelim. Diğer peçetemizi yerleştirip yapıştıralım. Bunları da bu şekilde yapıştırmayı düşünüyorum. Konumunu belirleyelim. Yine bir miktar tutkalımızdan alalım. Bunu önce altına sürmek istiyorum tutkalını. Fazlalıklarını da keselim. Ben zımpara kullanıyorum kesme işlemini yaparken. Verniğimden biraz alıyorum. Çiçeklerimin üzerine hem parlak olması için hem de peçetemi koruması için sürüyorum. Metalik boyayı sürmeme gerek yok. Zaten parlak bir boya. Birinci maskemizi boyadık ve süsledik. İkinci maskemizin boyamasına geçelim. Bu çalışmama öncelikle boyayacağım alanları çizerek başlamak istiyorum.
İlk olarak bu kısmı boyayacağım. Bu kısmı altın sarı rengine boyamak istiyorum.
Orta kısmını akrilik parlament rengiyle boyayacağım. Evet, boyamız kuruduktan sonra süsleme işlemlerini yapabiliriz. Simli boyutlu boncuk boyamızı bozmadan şu kenarındaki fazla kalan boyamızı boyayalım. Evet, maskelerimiz hazır durumda. Yakından inceleyelim.
Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Benim için çok keyifli bir video oldu. Umarım sizler için de keyifli bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.